<laughs> Annem.
Özlemişsin oğlunu, özlemişsin. <laughs>
Özledim ya.
Belli oluyor. Hiç bizi böyle öpmezsin.
Ne o, kıskandın mı oğlum?
Çocuk gibisin vallahi Şükrücüğüm.
Seni her gün öpüyor. Anneciğim bize ne zaman geliyorsun? Yetmedi mi?
İyi burada, iyi.
Oturacağım biraz daha, bırakmıyorlar. Beni almaya mı geldin yoksa?
Aa amca, bak dokunma babaanneme.
Babaannene dokunmaya gelmedik oğlum. Casus muamelesi yapmayın şimdi.
Benimle bir işi var, benimle. Öyle değil mi abi?
Öyle Şükrü. Gümrüğe gitmemiz lazım seninle.
Nasıl anladım?
Baba, sen amcamla gidiyorsan...
Arabayı alıp gidebilir miyim diyor yani Şükrücüğüm, anlasana.
Al oğlum al, ben götüreceğim babanı.
Oley be!
Oley ama öyle üzeriyle gitmek yok, tamam mı?
Sakın ha, bana bak.
Tamam baba.
Aman oğlum dikkatli.
Diyorum ki Şükrü, bir şoför tutalım biz ha.
Şoför mü tutalım?
Aa ne iyi olur ya.
Şoför oğlum şoför. Yaşlandık artık biz.
Amcam benim. O zaman arabada bana kalır ha.
<laughs> Şükrü.
Efendim abi.
Bu annemi ne yapacağız oğlum?
Bilmem ki abi. Ben de düşünüyorum. Rahat değil böyle.
Olmaz oğlum. 3 gün sende, 5 gün bende. Evini düzenini arıyor kadın.
Arar abi. Biz de gündüzleri yokuz evde.
Ne demek? Sıkılıyor mu gelinlerinden?
Olabilir abi.
Bir kadın tutalım.
Olur, tutalım.
Yatılı.
Yatılı olması lazım.
Ondan da sıkılır ya.
Sıkılır abi. Bilmiyor musun annemin tabiatını?
Çok zor be oğlum. Rastgele birisi de olmaz ki.
Olmaz abi.
Bak şuna Şükrü. Dur biraz.
Bakayım. Bir araç kiti yaptırsana şuna sen de.
Aman bizden geçmiş oğlum. Gençlere göre o işler.
Alo, alo.
Açsana şunu Şükrü. Senin de elinden bir iş gelmiyor ya.
Alo. Efendim. Ha, sen misin Mine? Merhaba. Abim araba kullanıyor da.
Ne istiyor söylesin.
Bana söyleyebilir misin? Anladım. Orada mı şimdi? Neredeymiş? Söyleyeceğim. Tamam.
Ne anlatıyor oğlum söylesene bana.
Bir dakika abi, konuşuyoruz. Tamam. Merak etti o da. Hadi üzülme. Öpüyorum yanaklarından.
No'ya basacaksın, No'ya, kırmızı düğmeye.
Tamam abi, bastık.
Ne diyor Mine? Bir tatsızlık mı var?
Var biraz.
Anlatsana şunu ya.
Sen şimdi sinirlenirsin abi. Şirkette anlatırım, devam et.
Bekleyemem ben şirkete kadar. Çatlatacak mısın insanı? Söylesene şunu.
Cem, dün gece eve gitmemiş.
Gitmemiş mi?
Evet. Özge de almış kızını.
Tahta kafalar mı gitmiş?
Yok, size gelmiş.
Allah Allah. Niye böyle şeyler yapıyor bu çocuk ya? Ne sorumsuz herif bu be?
Abi yavaş!
Teşekkür ederim efendim. Bir de şunu rica edeyim. Sıkıntılı görüyorum bugün sizi biraz. Uykusuz musunuz yoksa?
Biraz Ergun Bey.
Belli. Teşekkür ederim. Olur efendim, olur aile içinde. Hepimizin bin türlü derdi var.
Efendim? Efendim anneciğim. Tamam. Şimdi konuşamam. Ben seni biraz sonra ararım. Tamam.
Konuşsanız keşke efendim. Çıkıyorum ben. Buyurun rahatınıza bakın lütfen. Bunları veriyorum şimdi Bülent'e. Hah. Getirdin mi Cem Bey'in kolasını? Öyle mi gitti şu kapı yormasını be Abbas?
Destur müdürüm affedersin.
Geç geç. Ver Cem Bey'e kolasını gazı kaçmadan. Zaten canı sıkkın.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Nereden çıkarıyorsunuz Ergun Bey?
O çıkarır babam affedersin.
Sağ ol Abbas Efendi.
Sen sağ ol babam, afiyet olsun.
Hadi Abbas çık, sallanma. Nerede Bülent?
Orada bacımla loto oynuyor affedersin.
Ne? İş saatinde ha? <laughs> Çık çık hadi.
Bari bir 5 tuttursak Bülent.
Ben dörde bile razıyım. Ne para biliyor musun?
Ah keşke. Bütün nişan masraflarımız çıkar.
Aferin evladım, aferin. İş saatinde loto ha. Devam edin.
Siz de oynuyorsunuz Ergun Bey. Ne oldu şimdi?
Kaldır onları çabuk. Zaten adam da surat mahkeme duvarı gibi çatacak yer arıyor. Karısından mı boşanıyormuş neymiş?
Tövbe tövbe.
Aa, boşanıyorlar mıymış? Neden?
Bilmem ki kızım. Yaptı herhalde Veliaht Hazretleri kızın üstüne bir çapkınlık.
Yok canım, ah sanmam.
Yapar o yapar. Ne göz var onda. Her şeyi beklerim vallahi.
Tövbe, terbiyeli konuş müdürüm affedersin. İftira etme cıvık cıvık.
Ne oluyor Abbas Bey? Tehdit mi ediyorsun? Gırtlağımızı sık bari.
Sıkarım affedersin, doğru konuş sen de.
Bülent koş!
Abbas abi bir dakika.
Konuşuyoruz Abbas Efendi.
Konuşmasın bacım öyle cıvık cıvık affedersin, terbiyeli olsun.
Patronlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Ne o? Tartışma mı var yine?
Yok efendim, konuşuyorduk. Beyannameler gidecek de vergi dairesine. Hadi Kanarya fırla.
Cem burada mı?
Burada efendim, odasında. Sıkıntılı görünüyor biraz.
Ben biliyorum onun sıkıntısını.
Özge Hanım'la tartışmışlar herhalde biraz.
Biliyoruz Ergun. Abi dur.
Aman efendim, aman, aman, aman.
Şimdi hemen açmayalım bu konuyu.
Aman.
Onu da bir dinleyelim.
Anladık Şükrü, çekip durma beni.
Aman efendim, karı koca arasında olur böyle şeyler. Aman kendisine söyledim, aman efendim, aman.
Tamam tamam.
Gel.
Şevket Beyler geldiler efendim.
Hoş geldiniz. Baba ne yaptınız? Uğradınız mı gümrüğe?
Uğradık uğradık, anlatırız, iyi oldu.
Neredeydin sen dün gece?
Arkadaşlarlaydık baba.
Arkadaşlarla ha? Niye haber vermiyorsun da karını küstürüyorsun lan?
Abi, hani şimdi bunu konuşmayacaktık?
Bir dakika Şükrü, bir şey sorduk. Cevap versene.
Baba kaç yıldır görmediğim kolejden arkadaşlarım. Uzattık biraz, hayır diyemedim ben de.
Duydun mu abi? Ne var bunda?
Olur efendim olur. Hepimizin başında. Vallahi ben eve bir saat geç gitsem hanım kıyameti koparır ya.
Ergun, konuşuyoruz. Çeker misin şu kapıyı?
Tabii efendim tabii. Hani demek istediğim olur böyle aile arasında. Büyütmemek lazım diyorum.
Anladık Ergun. Kes.
Kestim efendim. Hemen kestim.
Allah Allah. Biz oğlumuzla şurada bir şey konuşamayacak mıyız ya?
Baba anlamadan dinlemeden yani şunun yanında bize bağırıyorsun.
Tamam hadi anlayalım. Anlat bakalım şunu bize.
Ha şöyle be abi. Dinle bakalım çocuğu önce.
Bundan sonra iyi değil kızım. Yapıyor bu herif bir şeyler günah boynuna.
Uzak durun biraz şu kapıdan Ergun Bey. Her an biri çıkabilir.
Tamam kızım. Biz de kolluyoruz herhalde giren çıkanı.
Siz bilirsiniz.
Aslında boşansa da defolup gitse başımızdan. Amerika'ya falan gider belki.
Yazık değil mi Ergun Bey? 1,5 yaşında çocukları var.
Bıktırdı ama kızım. Terör. Veliaht terörü. Cihat patentli. Ay pardon efendim. Ne oldu? Ne yaptınız?
Ne olacaktı Ergun? Konuşuyorlar.
Ha konuşsunlar efendim konuşsunlar. Olur aile arasında böyle şeyler değil mi?
Çok meraklısın Ergun, çok.
Oh babam, iyi dedin affedersin. Cıvık.